Merhaba gençler, on birinci sınıf İngilizce ikinci dönem ikinci yazılı videosuna hoş geldiniz. Sene sonu bitiyor, bu son yazılımız olacak ve umarım bu yazılıyla beraber İngilizce ortalamanız gayet yüksek olur ve benim de bunda küçük bir katkım olur gençler. Bu sefer şöyle bir kıyak yapacağım size. Bu videonun hemen arkasına ikinci bir alternatif video da yayınlayacağım. Orada da farklı bir yazılı örneği sunacağım sizlere. Yani iki tane alternatifiniz olacak. Sınavda ikisinden biri de gelebilir ya da ikisi harmanlanmış bir şekilde önünüze gelebilir gençler. O yüzden mutlaka her iki videoyu da izleyin ve izlettirin arkadaşlarınıza. Herkes yüksek alsın. Sizlerden küçük bir ricam olacak. Şimdi videoyu, özellikle yazılı videolarını elli altmış bin kişi izliyor. Bakıyorum böyle ama o kadar abone gelmiyor. Yani yarısı bile gelmiyor. Yani sizler ne yapıyorsunuz? Videoyu izliyorsunuz. Bitince de işiniz bitince de basıp gidiyorsunuz. Sonra diğer yazılıda tekrar geliyorsunuz. Bunu yapmayın gençler. Burada bir emek var. Ee, en azından teşekkür etmek adına videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bu sene hedefim elli bin aboneydi. Yaklaştık ama daha elli bin abone olamadık. Belki desteklerinizle oluruz. Daha önümüzdeki yıllarda da buradayız çünkü. Çok gevezelik yaptım biliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hadi hemen yazılımıza geçelim. on birinci sınıf İngilizce ikinci dönem ikinci yazılı sınavı dedik. Sınav formatı tam olarak önünüze gelecek sınav formatıyla aynı gençler. Yine reading ile başlayacağız. Daha sonra kelimeler, daha sonra gramer, writing, listening ve speaking ile yazılımızı bitireceğiz. Umarım hepiniz çok yüksek alırsınız. Öncelikle reading ile başlayacağız. Yine true false olacak. Sizde de büyük ihtimalle öyle olacak. Şimdi burada Wimbledon Tennis Tournament, tenis turnuvası ile alakalı bir reading parçası var. Eğer bu çıkmazsa bile ikinci videodaki reading parçası çıkabilir gençler. on beş ya da yirmi beş puanlık bir şey. on beş ya da yirmi beş puanlık bir bölüm. O yüzden yabana atmamak lazım. Lütfen dikkat edin. Ben şimdi hemen parçayı okumadan sorulara geçeceğim. Wimbledon Tennis Tournament takes place in London demiş. Londra'da yapılıyor demiş. Doğru mu gençler? Birinci cümlede söylüyor zaten. Which takes place in London demiş. Yani birincisi true olacakmış. Ben tik koyuyorum. Sizler true yaparsınız. iki. If you want to see it, eğer görmek istiyorsan, you don't have to buy ticket beforehand. Beforehand önceden demek gençler. Önceden almak zorunda değilsin demiş. Ama bakın şu cümlede if you want to be one of them, you had better try to find a ticket beforehand. Had better neydi? Önerilerde kullanılırdı. Should'la aynı anlamdaydı da daha güçlü anlamdaydı. Almalısın anlamındaydı. Önceden bileti almalısın diyordu ama burada almak zorunda değilsin, gerek yok demiş. Bu durumda ikincisi false olacak gençler. üç. There are three main ways to buy tickets demiş. Bilet almak için üç ana yol var diyor. Ama burada there are four main ways to buy tickets. Yani dört ana yol varmış aslında. Bu durumda üç de false oluyor gençler.
Dörde baktığımda the tickets are sold out within minutes. Biletler dakikalar içinde satılıyor demiş. Bu doğru mu gençler? Doğru. Bakın şurada they are sold out within minutes. Hemen hemen aynı cümleyi kullanmış. Bu durumda dört true oluyor. Beşincisinde strawberries and cream are served during the tournament demiş gençler. Bu da doğru. Bakın şurada having strawberries and cream diyor. Served during the tournament demiş. Alırsan eğer. Bu durumda beşincisi de true oluyor. True, false, false, true, true ile reading kısmını geçiyoruz. Geliyoruz vocabulary kısmına, kelime kısmına gençler. Kelimelerde ne olur genelde? Ya kelime verilir, açıklamaları istenir ya da boşluklara kelimeler yerleştirilir. Burada beş tane kelimemiz var. Önce anlamlarını söyleyelim. Jersey forma demek gençler. Hani futbolcuların vesaire giydiği, sporcuların giydiği forma. Spectators seyirciler, izleyiciler. Sprinter koşucu demek. Stage sahne demek. Tournament da turnuva, yarışma demek. Hemen baktığımızda Usain Bolt, who is a famous blah blah, nokta nokta ünlü olan. E şimdi Usain Bolt neydi arkadaşlar? Bir koşucuydu değil mi? O zaman ne diyeceğim? Birincisine sprinter gelecek diyeceğim. İkiye baktığımda Ronaldo was wearing number seven. Ronaldo yedi numaralı nokta nokta giyiyor. Ne giyiyor? Forma, yani jersey olması lazım. üç. Our school team came third in the chess last weekend demiş. Geçen hafta okul takımımız satranç nokta noktasında üçüncü geldi diyor. Satranç neyinde? Tabii ki turnuvasında, yani tournament olması lazım. dört. There were thousands of blah blah in the court for the final game of the N B A. N B A'in final maçında kortta binlerce nokta nokta vardı. Ne vardı? İzleyici vardı. Yani spectators olması lazım. Ve son olarak in the first stage of the marathon. Maratonun birinci sahnesinde he fell down and broke his leg. Düştü ve bacağını kırdı demiş arkadaşlar. Bu şekilde B kısmını hallediyoruz. C kısmına geliyoruz. C kısmında da burada deyimler var gençler. Konu anlatımında da ben bahsettim. Yazılıda çıkabilir bunlar diye, önemli diye. O yüzden lütfen bunların anlamlarını bilin. Her, herhalde anlamlarını bilirseniz yapabilirsiniz. Nedir bunlar? As wise as an owl. Baykuş gibi, baykuş kadar bilge anlam veriyordu gençler. As gentle as a lamb, yumuşak huylu kişilere söyleniyordu. Yumuşak huylu anlamında. As fit as a fiddle da gençler turp gibi ya da bomba gibi anlamında kullanılıyordu. Yani sağlam kişiler için kullanılıyordu. As thick as thieves, bu da sıkı fıkı anlamındaydı. Ve son olarak as graceful as a swan, bu da kuğu gibi zarif, kuğu kadar zarif anlamı veriyordu gençler. E şimdi hemen bakalım ne demiş? I bet she has told everything to Linda. İddiaya girerim Linda'ya her şeyi söyledi. They are blah blah. Çünkü onlar nokta noktadır. Nedir? They are as thick as thieves. Yani sıkı fıkılardır. O yüzden anlatmış olabilir anlamında kullanıyoruz. iki. If you are in trouble, eğer sıkıntıdaysan get your friend Mark to advise you. Mark'ın sana tavsiye vermesini sağla. He is, e nedir Mark o zaman? Bilgedir. Bilge anlamında değil mi? He is as wise as an owl diyoruz.
üç. My best friend got married last weekend. Geçen hafta sonu en iyi arkadaşım evlendi. You should have seen her. Onu görmeliydin. She was as graceful as a swan. Kuğu gibi zarifti olması gerekiyor. dört. Wow. How long have you been working out? Ne kadardır spor yapıyorsun? You look as fit as a fiddle. Bomba gibi görünüyorsun. Değil mi? Çok sağlam görünüyorsun anlamında. beş. No need to be afraid of Bob. Bob'tan korkmaya gerek yok. He may look cruel. Gaddar görünebilir. But in fact, ama aslında he is as gentle as a lamb. Kuzu gibi yumuşak huyludur anlamı veriyor gençler. Bu şekilde C kısmını da hallediyoruz. Geliyoruz grammar kısmına gençler. Gramer yine önemli kısımlardan birisi. Burada gramerde reported speech'ler sorulmuş. Reported speech'ler biliyorsunuz dolaylı anlatım vardı. Direct, indirect anlatımlar vardı ve ben bunun konu anlatımını yaptım gençler. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum alıştırmalarla beraber. Reported speech'lerde biz aslında şuradaki nokta nokta kişi şunu söylüyor diyoruz ya, Aslı says demiş mesela. Buraya dikkat ediyoruz. Burada gençler eğer said yani past tense kullanılmışsa ne yapıyorduk biz kural olarak? Diğer kısımda da yukarıda hangi zaman kullanılmış onun bir tense gerisini alıyorduk. Mesela pastsa past perfect yapıyorduk. Geniş zamansa past tense yapıyorduk. Ama bir kuralımız vardı. Şu kısım simple present tense ile ya da present perfect tense ile kullanılmışsa buradaki zamanı aynı şekilde kullanıyorduk. Sadece özneleri değiştiriyorduk. Bu durumda ben şimdi baktığımda birinci kısımda Aslı says demiş. Bakın geniş zaman kullanılmış. Geniş zaman kullanıldığı için ben buradaki zamanı bir geri almıyorum. Olduğu gibi yazıyorum. Sadece ne yapacaksınız gençler? Eğer bu şekilde ise özneleri değiştireceksiniz. Şimdi Aslı burada direkt konuştuğu için I demiş. Ama ben onun söylediğini aktardığım için o öyle demiş anlamında bu sefer neyi kullanacağım? She'yi kullanacağım gençler. She often diyorum. E şimdi burada da have fiili var ama geniş zaman olacağı için ve geniş zamanda da he, she tekillerde biz fiile s takısı getiriyorduk. Have varsa da has oluyordu gençler. Burada has diyorum, o yüzden has a big hamburger demem gerekiyor. İkiye baktığımda bakın yine burada Metin says demiş. Yine geniş zaman kullanılmış. Aslında hepsinde gördüğünüz gibi geniş zaman kullanılmış. Demek ki ben ne yapacağım? Buradaki direkt ifadeleri çevirirken zamanı olduğu gibi tutacağım. Yani geniş zamansa geniş zaman olarak tutacağım. İkiye baktığımda we live in London demiş gençler. Ben bunu yaparken ne yapıyorum burada? Sadece özneyi değiştiriyorum. Metin biz Londra'da yaşıyoruz demiş. Ben ne diyeceğim? Onlar Londra'da yaşıyor. Yani they live in London demem gerekiyor. Bünyamin, my hometown is the most beautiful place on earth demiş. Yine burada da zaman olduğu gibi tutuyorum. Özneyi ama değiştireceğim. Bak Bünyamin benim memleketim demiş ama ben ne diyeceğim? Onun memleketi. Yani his hometown olması lazım arkadaşlar. His hometown is the most Nokta nokta diyeyim, gerisi aynı olacak zaten. Önemli olan burada özneyi değiştirebilmek. Dörde baktığımda I don't know what to do demiş Serpil. Şimdi Serpil ben bilmiyorum demiş. Ben bu sefer ne diyeceğim? Serpil diyor ki o bilmiyor. Yani she doesn't, bakın bunu da unutmayın lütfen. Geniş zamanda tekillerde doesn't kullanıyorduk ya da he, she, it'te doesn't kullanıyorduk. Doesn't know what to do olması gerekiyor gençler. Ve sonuncusu Leyla bu sefer demiş I can run very fast. Çok hızlı koşuyorum. Ben de o çok hızlı koşuyor anlamında she can run very fast demem gerekiyor gençler. Bu şekilde reported speech'leri de hallediyoruz. E bölümünde de relative clause'larımız var. Yine relative clause'ları da anlatmıştım gençler. Mutlaka onlarda bakmanızı tavsiye ediyorum. Burada doğru olanı yuvarlak içine alacağız. Burada birincisine baktığımızda gençler, the town, which, whose ya da where I visited last summer is a tourist attraction. Geçen yaz ziyaret ettiğim kasaba bir turistik yerdir diyor. Bakın burada spesifik bir şeyden bahsediyor gençler. Bir yerden bahsetmiyor. Bir şeyden, bir kasabadan bahsediyor. O yüzden cevabım burada which olması gerekiyor. İki, the jury loves cooking. Yemek pişirmeyi seven jüri. E şimdi jüri kimlerden oluşur? Tabii ki kişilerden. O yüzden cevabım who olması gerekiyor. The garage we sell our old clothes is cleaned before the sale. Eski kıyafetlerimizi sattığımız garaj. Neresi? Eski kıyafetlerimizi sattığımız garaj. Bakın burada aslında garajı bir konum, yer olarak söylüyor gençler. O yüzden burada where olması gerekiyor. dört. The winner of the night will be the one dish is the most delicious. Gecenin kazananı yemeği en lezzetli olan kişi olacak diyor burada. Bakın yemeği. Burada bir iyelik var gördüğünüz gibi. Kimin yemeği anlamında whose olması gerekiyor. Beşincisi people demiş gençler. İnsanlar demiş. Zaten burada hemen devamında who'yu seçmem gerekecek. Bu şekilde E bölümünde hallediyoruz. Geldik writing kısmına gençler. Writing kısmı biliyorsunuz biraz şans işi. Bazen aynıları çıkabiliyor ya da çıkmıyor ama genelde aynı konular çıkıyor gençler. Bu sefer diğerlerinden değişik olarak sorular var. Sorulara direkt cevaplar var. Aslında bizim için çok daha kolay. Birinci sorumuz demiş ki what is your favorite sport? Favori sporun nedir? Ben football is my favorite sport demişim. Ama tabii sizler istediğinizi söyleyebilirsiniz. What is your favorite team? Favori takımın hangisi? Fenerbahçe. Of course is my favorite team. Siz burada kendi takımınızı yazarsınız. Who is your favorite sports person? Favori spor adamın kim diyor burada. Ben Alex de Souza is my favorite sports person demişim. Direkt burada yalnız böyle uzun uzun cümle kurmak yerine sadece o kişiyi de söyleyebilirsiniz gençler. Which extreme sports would you like to do? Hangi ekstrem sporu yapmak istersin diye sormuş. Ben de I would like to do skydiving. Skydiving yapmak isterim diyorum. Tabi burada sizler hangisini istiyorsanız onu yazacaksınız.
Who in your family is crazy about sports? Ailenden kim sporlara düşkündür? Onları deli gibi sever. Ben de my big brother is crazy about sports demişim ama tabii burada sadece my big brother da diyebilirim ya da my father, my mother, my sister da diyebilirsiniz gençler. Aynısını yazın ya da farklı bir şey yazın, hiç fark etmez. Yeter ki doğru bir cümle verin. Geliyoruz listening kısmına. Listening de biraz şans gençler. Aynısı gelebiliyor, gelmeyebiliyor. Burada da presenter'la Kobe Bryant arasında bir konuşma var. beş tane de boşluğumuz var. Boşlukları dolduracağız. Birinci boşluğumuza Japanese gelecek. İkinci boşluk player. Üçüncü boşluğumuz Italy. Dördüncü boşluğumuz dream. Beşinci boşluğumuzda soccer olması gerekiyor gençler. Umarım aynısı gelir. Şansımızı artırmak için lütfen diğer videodaki listeninglere, readinglere, yani diğer videodaki sorulara da bakalım. Belki oradan bir tanesi de gelebilir çünkü. Ve geliyorum son kısım speaking bölümüne. Speaking'de şu her iki soru biliyorsunuz zaten artık hepsinde çıkıyor ve artık öğretmenleriniz büyük ihtimalle sormuyordur. Onun dışındaki diğer sporlar mesela what is extreme sports? Extreme spor nedir? The sports that are dangerous or the sports that are hard to do are the extreme sports diyebilirsiniz gençler. Can you give some examples? Bazı örnekler verebilir misiniz demiş. Tabii ki işte skydiving, rafting, paragliding, bunlar hepsi e, extreme sport. Sizler bunu arttırabilirsiniz. What is the most dangerous extreme sports? En tehlikeli extreme spor hangisidir demiş. Bu tabii sizin görüşünüze bağlı. Ben skydiving diyebilirim mesela. Sizler başka bir şey söyleyebilirsiniz. Who is your best friend in the class? Sınıftaki en iyi arkadaşın kimdir? Sercan atıyorum. Can you describe him or her? Onu bir tarif eder misin? He is handsome. <laughs> Yakışıklıdır. He is charismatic. Karizmatiktir. He is tall. <laughs> Ya da he is of medium height diyebilirsiniz gençler. <laughs> E, o kişiyi anlatacaksınız. Son olarak what kind of people do you like? Ne tür kişileri seversiniz? I like honest people. Örneğin dürüst kişileri severim. Tabii sizler bunu başka şeylerde söyleyebilirsiniz. Arttırabilirsiniz. Tek cümleyle de halledebilirsiniz gençler. Ee, tavsiyem yani en azından soruların ne çıkacağını biliyorsunuz ya. Bu soruları Google'a yazın. Yani daha doğrusu bunlara Türkçe bir şeyler kendiniz yazın. Sonra Google'dan çevirin. Onları ezberleyip de öğretmeninize giderseniz yine bir sıkıntı olmaz. Yüksek alırsınız. Yazılımımızı da bu şekilde hallederiz. Evet gençler, yazılımızı yaptık. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Her şeyiyle faydalanmışsınızdır yazılıda. Lütfen bu videonun arkasına hemen diğer ikinci yazılı videosunu da izleyip şansınızı arttırın. Emin olun yazılardan sonra bana teşekkür edeceksiniz. Yorumlarda da çıkıp çıkmadığını, sorular nasıl olduğunu, yazılının nasıl olduğunu ya da herhangi bir isteğiniz varsa yorumlarda belirtin lütfen. Tekrar hatırlatayım, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.